Gönül Dağı dizisinden flash ara kararı geldi. Dizinin izleyenlerinin üzüleceği bir haber videosunu Menes kanalında sizlerle paylaşıyoruz. Bu tarz dizi haber videoları, final ve yeni dizi haber ve oyuncu kadrosu videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Menes kanalımız kısa süre içinde güzel abonelere ulaştı. Siz destek verdikçe kanal daha güzel yerlere gelecektir. Hazırsanız videoya hemen başlayalım. T R T'nin reyting rekortmeni dizisi Gönül Dağı'nın Dünya Kupası nedeniyle hangi tarihlerde ara vereceği belli oldu. Gönül Dağı dizisi üç sezondur T R T'nin en çok izlenen dizilerinin başında geliyor. Hatta bu sezon tüm haftanın birincisi oluyor. Köprü Film imzalı dizi samimi hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosu kadar Eskişehir'in muhteşem atmosferinde çekilen görüntüleriyle de seyirciye görsel bir lezzet sunuyor. İlgiyle izlenen dizi T R T'nin Dünya Kupası maçları ekrana getirileceği için üç hafta yayına ara verecek. Gönül Dağı on dokuz Kasım'da seyirciyle buluşacak. yetmiş yedinci bölümden sonra yayınına ara verecek ve on yedi Aralık'ta yetmiş sekizinci bölümüyle seyirci karşısında olacak. Bu arada dizinin ekibi yirmi dört Kasım'a kadar tatile çıktı. Yahya Samancı'nın yönettiği dizi ekibi yirmi dört Kasım'da yetmiş sekizinci bölümün çekimi için sete çıkacak. Çoğu dizilere ait yeni ve güncel haberleri Menes kanalından alacaksınız. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.